Herkese merhabalar. Çok uzun süredir sesli video atmıyordum. Bu videoya nasip oldu. Bu videoda şu an buraya geldiğimize göre element deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere en son videolardan birinde silahımı göstermiştim. Loncamı direkt 24 seviye yaptığım gibi buza geçiririm. Bagjanamu'yu ve hükümdara hasarım artar diyordum. Fakat aklıma gelmeyen bir durum vardı. Ben genelde simyasız takılıyorum. Sadece hükümdarın %20 canından sonra simya açıyorum ve Jotun'da Bagjanamu'da açıyorum. Anlık açıyorum yani simya süresi çok gitmemesi için. Öyle olduğunda da bunu buza çevirirsem tılsımım buz. Kuşağımda da herhangi bir element olmadığı için afallayacaktım. Yani o sebeple zaten siz de şimdi loncada bağışımızı yapalım. Bu çarda da 1000 puan oldu. Eğer Barbaros'ta oynayanlar varsa element işlemlerini her türlü yapabilirim. Reyinli bir şekilde yapıyorum. 1000 puanımızı bununla bir tamamladık. Ki tam da aradığım bir eşya düştü. 4 won 80 M'e şöyle bir rüzgar tılsımı aldım. Bu şu an mesela üzerime sağ tıklasaydık, yani dışarıdan birisi sağ tıkladı mı hem rüzgar elementini hem buz elementini görüyordu. Bunu buza çevirince tek buz kalacaktık. Ve simyasız gezdiğim için ormandaki slotlara hasarım, ihmacılar olsun, böyle yanımıza yaklaşan şifacı demişim, neydi onların adı, büyücüler yani anladınız siz. Onlara hasarımız düşük olacaktı. Böyle bir tılsım bulduğum için bunu takacağım ki ayrıyeten %4 savunma olması da, savunmam kaçmış? 829'muş. Yaklaşık 32, yani %4 dediği için 32-33 savunma alacağız. Fena bir rakam değil. Şimdi zaten bilmeyenler varsa element değişimi nasıl atılıyor onu da göstereyim size. Burada da bir örümcek mızrağı aldım. Yani fantezi olsun diye. Efsunları da hoşuma gitti. Belki taşlarım. Dükkanımızı açalım. Değişiklik yazısı 1000 madalya. Bunu aldık. Ki üzerimizde 10 em para varmış. Tamamdır. Şimdi buzumuzu seçiyoruz. Yani şu an gördüğünüz gibi silahımız buza döndü. Ve bu tılsımı takacağız artık. Bu buz tılsımımız da ıskartaya çıktı. Bu videoyu çekme amaçlarımdan birisi de şimdi Nesne Market'e bugün ne gelmişti? Günlük hediyelerden nazar tılsım veren bir kutu gelmiş. Onu alacağım. Ki sizlerle bir hükümdar kesimi yapayım. Bu karakterle hiç böyle buff veren bir yüzük kullanamadım. İçeriğini bilmeyenler varsa sandıktan gelen şeyler. Kadın ve erkek için kostümler. Şu eşya düşürmeli pet. Ve nazar tılsımı. Benim burada sadece nazarla işim var. Onu da bir takalım. Bu karakter ilk kez nazar tılsımı ve türevi bir şey takmış oldu. Jotun'a gireceğim zaman videoyu devam ettireyim. Azıcık sohbet etmek için biraz erken açtım videoyu. Zaten nazarın saatinden de anlayacağınız üzere 9 dakika oldu. Çarlarımın hepsi tapınağın girişindeydi. Şansıma bekçi çıkmamıştı fakat son çarı yürütürken bekçi doğmuştu orada. Direkt çıktım. Çarları hükümdara yürüttük ki sizinle birlikte ilk kez hükümdara hasarımı deneyeceğim. Normalde 26k kadar vurabiliyordum. Şu ayakkabı takılıyken. Şu kolyeyi de takalım. Ki hükümdarı kesmemişler şansımıza.
Şöyle bir simyamızı açalım. Şu an herhangi bir hasar göremiyorum. Ama beklediğimin oldukça altında vurdu. Yani ben biraz daha fazla vurmasını bekliyordum. Bir de nazar tılsım var. 35k hasar beni hiç tatmin etmedi. Yalan söylemeyeyim, 40k bekliyordum. 40k bekliyordum. Şimdi birazdan Bagjanamu'ya girdiğimizde devam edelim. Şimdi Bagjanamu ile karşı karşıyayız. Ki benim içtiğim iksirler sadece bunlar. Enerji kristali falan basmıyorum. O enerji kristali de geçen münzevi etkinliğinden kalma. Yani direkt ekonomik olması için bu şekilde saldırıyorum olsa. Eldiven takamıyoruz ne yazık ki. Şu yüzükleri yere atamadığım için tıklamışım. Nazar da gelince öyle kalmış. Hasarımız görüldüğü gibi 28k falan. Yani herhangi bir marka şebnem, sadece saldırı değeri şebnemi. O da kendim ürettiğim şebnem olduğu için basıyorum ki onu da 200'lü olmuştu. Çok uzun süredir şebnem de üretmiyorum. Direkt leylakları da satıyorum ekonomik olması için. Bunu kolayca kestik. Ki OBS'ten kayıt almadığım için şimdi ben 5 karakterde benim onlara geçtiğim zaman belki sizde ekran yarımşar şekilde olabilir. Onun için de kusura bakmayın şimdiden. Ki bir de direkt daha doğal olması için, yani kestikten sonra ya da 3-5 tane kesip en iyi kestiğimi koymamak için direkt ilk girdiğimi sizinle birlikte paylaşayım dedim ki şimdi aslında zaten Bagjanamu kesmek kolay. Birçok kişi aslında Bagjanamu'nun hasar tehdidi de çok. Can basma riski de çok. Bir kere öldünüz mü işler sarpa sarabiliyor. Jotun'da tek giriyorsanız, yani şifacıları da kendiniz kesmeniz gerekiyorsa ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Aslında çok savruk anlatmışım. Temel amacım buydu da elementle girince biraz muhabbet kaymış. Şimdiden tekrardan kusura bakmayın. Artılarımı diğer çarlardan veriyorum. Böyle yaptık. Şamanımızla gidiyoruz köşeye. Ya da tam tersi de yapanlar oluyor. Fakat ben böyle alıştım. O çarları hiç hareket ettirmiyorum. Bununla bir kükrüyorum ona. Yani o buraya gelecek. Simyamızı da açmamıştık. Simyamızı açtık o bize gelene kadar. Şimdi skilllerimizi açtık. Yöngümüzü koyduk. Hasarımız zaten yani nazar olduğu için oldukça fazla. Yani silah fişim de yok. Ekonomik olması için. Hatta kostümleri de da gün başına fiyatları daha ucuz olsun diye 60 günlükler ucuz olduğu zaman hep 60 günlüğü yapıştırıyorum. Size de öneririm. Bazen mesela sihirli tavşan diyarı kostümleri geldiğinde İnanılmaz bir kostüm şişmesi olmuştu. Hatta ben bundan önce hangi kostümleri almıştım? Ben Sultan seti almıştım. O sırada çok fazla bir şişme vardı. 3.5 won'dan 60'ar günlük kafalık ve şeyi almıştım. 7 won'a 2 ay kafam rahat olmuştu. Onlar bitince bunların geldiği zaman zaten yeni geldiler. Ben de aldığımda 58 gün falan 10 gün önce aldım bunları. Oldukça pahalı yani şu anda zaten kostüm çıkan kutuların app olarak maliyeti de fazla olduğu için kostümler de değerli. Bakın mesela şu an bir hasarım çok olduğu için hiçbir anlamı kalmadı. Aslında nazar çıkartabilirdim. Şu an şöyle duruyoruz. Mesela böyle skill'lerini zaten az çok girdikçe ezberleyeceksiniz. Keşke nazar çıkarsaydım, şu an anlatamadım demek istediğimi. Yani her seferinde çıkacaksınız. Bakın size göstermek için. Mesela şimdi zıplayacak, koşacak. Şuraya koştuk. Direkt o çaprazdan geldi. Direkt sıkıştı. Hani şuraya kadar, dibe kadar girme şeyiniz yok. Birçok kişi hani dibine kadar girip ay sıkışmadım diye tekrar sıkıştırmaya ölüp tekrar havasını beklemek zorunda falan kalıyor. Sıkıştırmak oldukça kolay. Ben şu an video uzasın diye kesmiyorum. Bak yine zıpladı. Şöyle gittim. Sıkıştı. Şu an sıkışık. Hiçbir şekilde bize zıplama skill'i dışındaki skill'leriyle hasar vuramaz. Ama tabii ki arada himayeciler sektirebiliyor ama o da çok nadir. Siz elinizi W ve Space'ten çektiğiniz zaman oluyor. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Oldukça kolay zaten sıkıştırması. Bakın şimdi mesela sıkışmayacak şu an. Onun gelip buraya gelmesini bekledim. Şu an sıkışır büyük ihtimal. Yani temel gaye Jotun'u mesela böyle kenarlardan, hani direkt yol bizim geçebildiğimiz yerlerden değil de slotlar her yerden geçebildiği için çaprazlama geçirmeye çalışmak. Zaten bir daha çıkmamız gerekecek ki kusura bakmayın ben şeyi de unutmuşum. Çarları şehir atar. Şu an üzerimizde de şey olduğu için, neydi onun adı, nazar olduğu için hızlı da kesmiş olabilir. Hatta bilerek bile ölebilirim şu an. Ki hepsiyle beşer tane olup olmadığını kontrol edeyim. 3 tanesiyle kontrol ettim, beşer taneydi. Ve en kritik noktalardan biri burada zaten çok vuruyor da sıkıştığınız zaman böyle ruh vuruşumsu bir skill atıyor. Böyle kılıcı savurup attığı bir skill var. O skill'e dikkat edin. O skill'i attıktan sonra çıkın. Eğer ki o skill'i beklemeden çıkarsanız çıktığınız zaman arkanızdan o skill'i atıyor ve ölüyorsunuz. O çok kötü bir durum. Yani o skill'i attıktan sonra rahatça çıkabilirsiniz. Eğer ben mesela çok fazla jotun kesmiş zaten rahatça çıkabiliyorum. Mesela şu an sıkışık değil. Gördüğünüz gibi skill'lerinden kaçtık. Şu tarafa doğru bekletiyorum jotunu. Çarlarımıza şehir attı. Şu an sıkışmayabilir. Çünkü çok çaprazdan gelmedi ama yine de sıkıştı. Yani dediğim gibi yine burada bizi jotun İttiremez, skill'leri vurmaz. Mesela demin bahsettiğim skill de bu. Yani bu skill attıktan sonra içinden çıkın Jotun'un. Aksi halde siz çıkarken size vuracak. Öyleyse öleceksiniz. Birçok kişi, ben mesela ilk Jotun yaptığımda çok korkuyordum. Çok beceri hasarı karşı koyma olsun falan istiyordum. Fakat en iyi savunma hücumdur. Bakın dikkat edin, hasarım çok olduğu için erken çıkayım dedim. Yankta eşyalarımı taktım. Şeyler de yanında rahatça patlattım. Benim bir Jotun kesmem böyle. Yani tabii ki nazar tılsımı çok büyük artı. Saldırı hızı ve saldırı değerinden. Yani rutinlerim belli. Direkt yöngü çıkarttım. Şimdi yang çarlara şehir demedik. Bir bakalım patlamış mı? Bir tanesi zaten kalmış. Büyük ihtimal patlamamış. 200 1M 1M geldiği zaman patlamamış gibi oluyor ama ne desem şu an yalan olur. Bazen yang sayısı fazla olduğu için. Bir de dikkat etmeniz gereken mesela böyleleri bazen kestirtmiyor size. Bir tanesini hedef belirleyin kendinize. Bir tanesi öldü mesela. Bir tanesi de az canlı kaldı. Canı az olana odaklanın mesela. Ben savaşçı olduğum için hamleyle ilk başta onu sersemletip direkt ona fokuslandım. Ama hasarım çok olduğu için onu da kesiyordum az kalsın. Şimdi yani videoda konuştuğum için oyalandım biraz. Normalde bunu çok rahat topluyorum. Zaten onların beni öldürmesi de işime gelir. Bilmeyenler varsa eğer burada kalırsak tapınağın girişine atılıyor. Eşyalarımı taktım. Şimdi onun beni öldürmesini bekliyorum. Ve kapanışı da eşyaları göstererek yaparız. Ki bahsetmek istediğim şey mesela birçok kişi beceri hasarı karşı koyma falan olmalı diyor. Yakut küpü olsun, okyanus ayakkabı olsun, beceri hasarlı kask olsun diyor. Fakat ben öyle olmasını gerekli bulmuyorum. Zaten Jotun her türlü öldürüyor. Hasarınız çoksa zaten Jotun can basan bir boss olmadığı için, nasıl bir cadı gibi, komutan gibi çok yüksek yüzdeli can basmadığı için elbet kesersiniz. Dinlene dinlene kesersiniz. Çayınızı doldurup gelirsiniz. Ben arada öyle yapıyorum mesela. Ölüyorum. 3 dakika şehir atma süresi var zaten. O arada çayımı koyuyorum. Geliyorum, kesiyorum yani. Can bile bassa olur. Eskilerden mesela Jotun çok da çok da güçsüz bir boss açıkçası. Gerçekten çok da güçsüz bir boss. Serverımızda bir ara sandık fiyatları 16M'e kadar çıktı ki yani Meley sandığı 19M, bu sandık 16M. Ben bir ara 10 karakterle dönüyordum. Yani 2 tane beşli grubum vardı. Daha doğrusu ödünç arkadaşım çarına giremeyecekti 10 gün kadar. Onun karakteriyle de döndüm. Çok faydasını görmüştüm. Yani eşyalarımdan başladım. Zaten zehirimi gördüğünüz 40 ort, 8 güçlü, 6-7'sinde 15 şeytan var. Çok önceden almıştım. Kaskımı en son item tanıtım gibi bir şey yaptıktan sonra değiştirdim. Direkt bununla takaslamış oldum. Sattım fiyata bunu aldım. 5 rüzgar düşürdüm ama 20 ork aldım. Kalkanım zaten böyle 20 şeytan, 20 ork, 8 güç. Zırhım böyle 30 STR'si var 6-7'sinde. 1000 EP, 15 rüzgar. Yani dandik en vasat eşyam olabilir. Ki bakın burada çok büyük bir yanlış da yaptık mesela. Şu tılsımda girebilirdik. Biz bununla girmişiz. Gerçi düşündük mü %5 ya da %4 bir hasardan bir şey olmazdı. Şu tılsımı hep kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü rüzgar tılsımını taktığımızda onda 15 dünya var.
Ateş ayakkabım böyle. Kolyem böyle. Bunları hep göstermiştim. Küpem 20 şeytan 20 ork. Bileziğim 20 şeytan 20 ork. 15 rüzgar 50 STR'li. Başka bir item eksiğim kaldı mı bilmiyorum. Simyamda bunların hepsi 6'da 6. Yani bir tek bu çift ork 6'da 6. Geri kalanların hepsi tama yakın. Bir tek bu biraz bozuk. Onun için hepsi 6'da 6. Size gösterebileceğim başka bir şey kalmadı. Biyoloğumda Tugis bitik kırmızı daldayım. Ki Jotun'u ben ilk kendim 5 yarımda kesmeye başladığımda 40 ort elementsiz zehir. 15 rüzgar 20 şeytan sadece bu. Bu kalkan vardı. 15 rüzgar, hatta ölümcül direkt yan karakterimden şu an size şöyle göstereyim. Yani şu ölümcülle kesiyordum. Direkt 113 olunca o zırhı aldım. Tekrar ana çarımıza geçelim. Ateş ayakkabım yokken kesiyordum. Cennet kolye zaten 8 metin olmasa hani 110'luk kolye bu şu an fakat hani 1000 EP 10 kritik de olsa 8 metin jotunda işe yaramadığı için hiçbir önemi yok. Bu bilezik yokken kesiyordum. 15 rüzgar 20 şeytanlı bileziğim varken kesiyordum. Fakat o zaman 20 ork 2000 EP'li bilezik takıyordum. Yani fark eden bir şey yoktu. Yani çok kolay bir boss. Sıkıştırmak için hani kendinizi o kadar en dibe kadar basamakların dibine inmenize kesinlikle gerek yok. Dediğim şekilde kesebilirsiniz. Yani görevleri de hızlı yapmayı zamanla eliniz alışacak. Mesela ben kendim aksilik olmazsa 30 dakika içerisinde 5 karakterle görevi tamamlıyorum. Mesela hükümdarını patlatmazlarsa falan. Patlatırsalar ya da metin falan bulamazsam da 40 dakikayı buluyor. Oldukça kolay, zahmetsiz gibi duruyor. Ama tabii ki sabır gerektiriyor. Gerçekten o hükümdarı çekerken slotların sektirmesi falan dert. Umarım video yararlı olmuştur. Yani itemlerden de biraz az çok bahsettim minimalize olarak ihtiyaç olanlardan. Çok kolay bir boss. O kadar ben gözümde çok büyütmüştüm, heyecan yapmıştım. Jotun. Ben oyunu 6 yıl önce bıraktığımda gelmişti galiba ilk kez. Yani şimdi yumrukla bile kesiliyor zaten. Yumrukla kesme videoları da vardı. O bana özgüven verdi. Yani yumrukla kesilen bir şeyi ben niye zehirle kesemeyim? Yani siz de öyle düşünün. 3 çarınızı bile yapsanız hem görevleri daha hızlı yaparsınız. Benim mesela 6 çarda olsa aynı, 5 çarda olsa aynı. Çünkü 2-2-1 şeklinde yürütmek zorunda kalıyorum. 3 çarı aynı anda yürütürken karakterlerde çok iyi eşyalar olmadığı için ölüyorlar. Ki video çok uzamış. 15 dakika sizi de kitlemeyeyim. Dediğim gibi tekrardan umarım video işinize yaramıştır, hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz canınız sağ olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.